Belediyenizin yardımlarından dolayı çok teşekkür ederiz.
Covid-19 vakaları başladığından bu yana belediyenin de sürekli sahada olduğunu gördük. Bu vesileyle tüm çalışanlara ve Keşan Belediye Başkanımıza teşekkür ediyoruz. Halkın sağlığını korumak adına kendilerini feda edercesine sürekli sahadaydılar.
Başkanımızdan teşekkür ederiz böyle bir ilgilendikleri için. Başkanımızdan Allah razı olsun. Hepinizden Allah razı olsun. İnşallah bu zor günlerimizi böyle geçirip atlatacağız yani.
Belediyeden Allah razı olsun. Herkes geliyor ilacını, dezenfektanını alıyor.
Keşan Belediye Başkanı Mustafa Helvacıoğlu'nun da sizlere geçmiş olsun dilekleri var. Keşan Belediyesi Veteriner İşleri Müdürlüğü'nden binanıza dezenfekte atacağız da.